Cuma Obuz, Abdurrahman Dilipak'ın Can Ataklı'dan ne farkı var? İnsanların koronavirüs gibi çok ama çok hayati bir probleminin olduğu bu ortamda bu konuyu devam ettirseniz o çok eleştirdiğiniz Can Ataklı'dan ne farkınız kalıyor? Recep Yazıcıoğlu gibi yöneticilere ihtiyacımız var. Dünyanın koronavirüs salgınıyla imtihan olduğu bir ortamda Türkiye'ye ne lazım diye sorsanız ilk vereceğim cevap işini bilen ve vatandaşı düşünen yöneticiler olur. Görevi ne olursa olsun, hangi siyasi görüşten veya partiden olursa olsun, işinin ehli, liyakat sahibi, vatandaşla hemhal olan yöneticilere her zamankinden daha fazla ihtiyacımız var. Özellikle sağlık yönetiminin öne çıktığı bu zor günlerde Sağlık Bakanı Fahrettin Koca her kesimden takdirleri üzerine topluyor. Bu açıdan Türkiye'nin son zamanlarda başına gelen en güzel şeylerden biri bu sağlık yönetimidir diyebiliriz. Elbette eksikler ve zaman zaman yapılan hatalar vardır ve her dönem olacaktır. Fakat bu Fahrettin Koca ve ekibinin başarısını gölgelemez. Fakat sadece sağlık yönetiminde değil, her aşamada vatandaş adına doğru işlere imza atacak yöneticilere ihtiyacımız var. Tıpkı bir döneme damga vuran ve süper vali olarak bilinen Recep Yazıcıoğlu gibi. Birçoğumuz tanıyordur merhum valiyi. Tanımayanların da bir an önce tanımasını tavsiye ediyorum. Kendisinden emin tavırları, yönetmek yerine hizmet etmek odaklı anlayışı, haksızlıklar karşısında hiç kimseye eyvallah etmemesi ve vatandaşla kurduğu muhteşem bağla her gittiği yerde adından söz ettirmişti Yazıcıoğlu. Öyle ki sürgüne gönderildiği her yerde harikalar yaratmayı başarıyordu. Nitekim yaptığı köprüyle dillere destan olmuş, fakat talihsiz ve şüpheli bir kazayla hayata veda etmişti. Koronavirüs gibi büyük bir salgın nedeniyle zor günlerden geçtiğimiz şu günlerde de belediye başkanlarından valilere, bakanlardan bürokratlara kadar her aşamada bu anlayışı görmek istiyoruz. Boş polemiklerin peşinden koşmanın, anlamsız siyasi tartışmaların içerisinde boğulmanın ne vatandaşa ne de ülkeye bir faydası olur. Bunun yerine koordinasyon içerisinde hizmet etmenin peşine düşmek gerekiyor. Bu mantık olduktan sonra ne polemikler ortaya çıkar ne de paralel tartışmaları alevlenir. Can Ataklı ve Abdurrahman Dilipak benzerliği. Malumunuz birkaç hafta önce Can Ataklı online eğitimlerde başörtülü öğretmenlerin olmaması gerektiğini ve kötü örnek olduğunu söylemişti. Hemen ardından Ali Karahasanoğlu da ojeli, boyalı öğretmenleri görmek istemiyoruz demişti. Bu tartışma burada bitti gitti derken Abdurrahman Dilipak'ın konuyu yeniden açmasıyla polemik yeniden alevlendi. Dilipak olayı o kadar yakışıksız bir şekilde ele aldı ki, ojeli kadınların abdest geçmediği için cenabet olduğunu, ve onların bu şekilde çocuklara ilim öğretmesine izin veremeyeceklerini söyledi. Bu söylemi çok kullandığım garabet kelimesiyle özetlemek istiyorum. Dilipak'a da ne gerek vardı şimdi bu tartışmayı yeniden açmaya diyorum. Hele ki insanların koronavirüs gibi çok ama çok hayati bir probleminin olduğu bu ortamda bu konuyu devam ettirirseniz o çok eleştirdiğiniz Can Ataklı'dan ne farkınız kalıyor? Yanlış anlatılanlar ve yanlış anlaşılanlar. Sosyal medyanın ne kadar önemli olduğunu söylemeye gerek yoktur sanırım. Zira sosyal medya koronavirüs gündeminde kendisini fazlasıyla gösterdi. Nitekim Süleyman Soylu'nun istifasını açıkladığı gece sosyal medyanın etkisini herkes gördü. Fakat bu mecrayı doğru kullanmak her şeyden daha önemli. Çünkü sosyal medya vezir de ediyor, rezil de. Son örneği Profesör Doktor Ercüment Ovalı. Ovalı'nın attığı tweetin hem yanlış anlatıldığını hem de yanlış anlaşıldığını düşünüyorum. Yanlış anlatıldı çünkü hem zamanlama olarak hem de usul olarak yanlışa anlatım yanlışı eklendi. Doğru cümleleri kurmadığınız zaman yaptığınız tüm bilimsel çalışmalar bir anda çöp olabilir. Atılan tweet yanlış anlaşıldı. Çünkü sosyal medyada hızla yayılan bu söylem kısa zamanda ilaç icadı gibi anlaşıldı. Herkes bu konuda yazdı, çizdi, eleştirdi. Hatta linç etti. Bu açıdan Ercüment Ovalı hikayesine iyi bakın derim. Çünkü bu hikaye yapılan tüm bilimsel çalışmaların, verilen tüm emeklerin tek tweetle nasıl heba olduğunun hikayesidir.